Umut. Komet, Finn'in en yakın arkadaşıydı. Finn'le parka yürüyüşe gitmeyi seviyordu. Finn oynarken onun yanında oturmayı seviyordu. Ve en güzeli de Finn'in çadırında uyumayı sevmesiydi. Ama bir gün Komet yatağından ayrılmak istemedi. Ne yürüyüş için, ne eğitim için, ne de Finn'in çadırında şekerleme yapmak için. "Hiç keyfi yok," dedi annesi. "Veterinere gitmesi gerek." Finn en sevdiği battaniyesiyle Komet'in üzerini örttü ve babası onu nazikçe arabaya taşıdı. "Ona ne olacak?" diye sordu Finn. "Onu iyileştirmeye çalışacağız," dedi veteriner kibarca. "Daha iyi olabileceği gibi daha kötü de olabilir ama onunla ilgileneceğiz." "Ben de onunla kalabilir miyim?" diye sordu Finn babasına. Babası hayır anlamında başını salladı. Finn evde çadırına girdi ve karanlık olması için girişteki kanadı indirdi. Gözleri yaşlarla doluydu. Duvarda bir ışık huzmesi belirdi. Işık etrafta gezindi ve sonra kayboldu. "Gelebilir miyim?" Gelen babasıydı ve elinde el feneri vardı. "Üzgün görünüyorsun," dedi babası. "Ben de üzgünüm." "Ne yapabiliriz?" dedi Finn iç çekerek. "Yapabileceğimiz tek şey umut etmek." Babası el fenerini Finn'e verdi. "Umut, her şey ne kadar karanlık görünürse görünsün bir miktar ışığı içinde barındırmaktır." Babası çadırdan çıktıktan sonra Finn el fenerini söndürdü ve sonra tekrar yaktı. Söndürdü, yaktı, söndürdü, yaktı. Umut etmek kolay değildi ama Finn Komet için her şeyi yapardı. Bu yüzden el fenerini söndürmedi. Akşam yemeğini yerken Komet'i düşündü ve onun cesur olmasını umut etti. Banyoda yıkanırken Komet'i düşündü ve birilerinin onun kulaklarının arkasını kaşıyor olmasını umut etti. Hikaye okuma vakti geldiğinde de Komet'i düşündü ve her zamankinden daha iyi hissedip eve dönmesini umut etti. Tüm bunları umut ederken durumun o kadar da kötü görünmediğini fark etti. Babasına iyi geceler öpücüğü verirken "Onun için çok umut ediyorum," dedi. "Biliyorum," dedi babası. "Ben de öyle." Finn bir türlü uyuyamadı. Duvara tuttuğu ışığa baktı sürekli. Birdenbire daha büyük bir ışık pencereden içeriye süzüldü. Aydı bu. Gökte pasparlak bir dolunay vardı. Umut, her şey ne kadar karanlık görünürse görünsün bir miktar ışığı içinde barındırmaktır diye düşündü. "Teşekkürler ay," dedi ve içinde en büyük umut belirdi. Komet'in onu ne kadar çok sevdiğini biliyor olmasını umuyordu.
Finn ne kadar çok umut ederse gökyüzünde o kadar çok ışık gördü. Ta ki gözleri kapanmaya başlayana kadar ve uykuya dalana dek. Finn uyurken umutları diğerleriyle birlikte gece gökyüzünde parıldamış. Büyük umutlar ve küçük umutlar, eskiler ve yeniler. Işık şehrin diğer ucundaki veterinere ulaşmış. İçerideki bütün hayvanlar sessizce ve hareketsizce uyurken sahiplerinin gönderdiği umutlar pencerelerden içeri süzülüp onları bulmuş. "Uyan uykucu!" diye seslendi babası. Finn yatağından fırladı ve olabildiğince hızlı bir şekilde merdivenden indi. Öyle hızlıydı ki son basamakta ayağı kaydı ve poposunun üstüne düştü. Yerde Komet'in yatağı duruyordu. İçinde de en sevdiği battaniye seriliydi. Peki Komet neredeydi? Babası onu almadan mı dönmüştü? Komet hala hasta mıydı? Derken hav! Komet! Finn ona sarıldı. "Biraz yorgun ama şimdi çok daha iyi," dedi annesi. "İyi olmanı dilemiştim," dedi Finn. "Umudumu hiç yitirmedim." Komet çok geçmeden yeterince iyileşti ve yeniden Finn ile parka yürüyüşe gitti. Yeni tünel çok başarılı olmuştu. Ayrıca Komet'in çadırda uyumasına da izin vardı. Hem de ne zaman isterse.